Ağla yaralı yüreğim, ağla. Yalana, talana, kaybettiğin sevdana ağla. Arkasına bile bakmadan gidişine ağla. Ruhumdaki sözlüğün en anlamlı kelimesi sen iken, şimdi satırlarımda olmayışına ağla. Söyle hangi sözüm yaraladı seni? Can değişim mi, canımdan çok sevişim mi? Yaktın ciğerimi, yıktın sevdamı, kalmadı bitti. Hep yeter dediklerim yetmedi, yetmedi bitti.
Etme kurban olayım dost, ağlatma gelem gelem. Tutup elim kollarımı bağlatma gelem gelem. Ağlatma gelem gelem. Yarımı boşa merhem sürme kâr etmez dost. Tutup elim kollarımı bağlatma gelem gelem. Ağlatma gelem gelem. Yarama boşa merhem sürme kâr etmez dost.
Dedim sensiz yaşayamam, dedin yaşarsın tek tanem yaşarsın. Bu fani dünyada bunu da aşarsın. İstediğim çok şey değil ki sessiz kadın, bir dirhem sevda dilendim. Zordu, yanlıştı, baştan belliydi bu sevdanın rengi. Nereden bileceksin ki sen tabii? Alıştım, alıştırdın. Suçluyum biliyorum, böyle çok sevmemeliydim seni. Sessiz kadın, şimdilerde bana mutluluk haram. Mutlu olsam da gülemem. Alıştım ya acıya, yerin dolmaz bilirim. Kıyamam güneş gözlerine, yürekten konuşurum sessizce. Bilirim sen anlarsın içime akıttığım yaşlarımın sebebini. Bilirim ki gidenler dönmüyor, dönmeyecekler geri. Aslında sevmek yaşamaktan daha zor. Bunu en iyi ben bilirim. Hiç kimse bilmez canımı yakan acıyı. Ah be sessiz kadın, bir bilseler yüreğimde ne kadar büyük bir sevda gizli. Anlatsam da anlamazlar ki sensizliğin belli ki bu son kadehi. Sarhoş oldum sessiz kadın, sarhoş oldum. Kırdılar, üzdüler ama seni yüreğimden alamadılar. Saydım, sövdüm uyuyan tüm güzelliklere.
Bir de sen çektirme yeter, sevdan bende yanar tüter.
Cehennem narından beter. Dağlatma gelem gelem, yarama boşa merhem, yarama boşa merhem, sürme kâr etmez dost. Tutup elim kollarımı bağlatma gelem gelem, ağlatma gelem gelem, yarama boşa merhem, sürme kâr etmez dost.
Bu zalim şehirde duyuyor musun beni sessiz kadın? Biliyor musun seni ne kadar çok sevdiğimi? Kokunu bile çekemedim içime. Arkana hiç bakmadan bırakıp gittin öylece. Güneş aya, ay güneşe hasretken ben sana muhtacım sessiz kadın, yalnız sana. Nerelerdesin sessiz kadın, nerelerde? Ben hep bilmediğim yerlerde, bilmediğim yüreklerdeyim. Seni çok özlüyorum sessiz kadın. Seni çok özlüyorum sessiz kadın. Çok özlüyorum. Çok özlüyorum.
Nurşaniyim bu töremi, yakanlar yaktı çıramı. Sinemde gizli yaramı kanatma gelem gelem, ağlatma gelem gelem, yaramı boşa merhem, sürme kâr etmez dost. Sinemde gizli yaramı kanatma gelem gelem, ağlatma gelem gelem, yarama boşa merhem, sürme kâr etmez dost.